Görmüyorum kuantumları artık. Sınır.
Kaderimdir dedim, üzülmedim ki.
Herkese yeni videodan selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar markete bir fırsat sandığı eklendi. Bunu size göstermek istiyorum. Aa, bir saniye. Heh, tamam, oyun sesi çok yüksek değil, ona baktım da. Şimdi arkadaşlar Gladyo fırsat sandığı eklendi. Bu fırsat sandığı 4K Zula altında denebilir. 5-10 tane kuantum susturucu, 5 tane platin Gladio kasası ve 5 tane Zula coin kasası ve 5 tane Eylül kasası 2 veriyor. Şimdi arkadaşlar eşyaları gördünüz, verdiği içeriği gördünüz. Ben bunu hemen yetiştirmeye çalışacağım. Biraz işlerim vardı, kusura bakmayın, onları hallettim. Ama videomuza geçmeden önce bir durumdan söz edeceğim. Aramızda bulunan bir şanslı arkadaşımıza diyelim. Bir haftalık istediği bir şeyi göndermek istiyorum. Zula parasıyla seviyesinin yetmesi gerekiyor. Bu ekstra eşya olabilir. Örneğin silah olabilir, tabanca olabilir, bıçak olabilir, bomba olabilir. Aramızda bulunan bir arkadaşımıza ben bunu göndermek istiyorum. Bu kadar Zula parasını hepsini kendime harcamam pek de normal karşılanmaz bence. Siz beni destekliyorsunuz. Ben de bu konuda size bir karşılık vermem gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu fırsat sandığını alacağız abi, açacağız. Çoğu arkadaşımız bana soruyordu bu fırsat sandığı almaya değer mi? Bana göre gerçekten değer. Çünkü 10 tane kuantum susturucu ve bayağı güzel kasalar verdiğini düşünüyorum. Şuradan Zula coin deseni istiyorum ben. Karambite deseni istiyorum. Bunu özellikle aldım ben. Ben bunu almayacaktım. Normalde özellikle aldım. Öncelikle Platin Gladio kasalarından başlıyoruz. 5 tane özel materyal kasası verdi. Hemen şöyle diyeni açtık. Deste kasası çöp. Açmaya devam ediyoruz. Bu arada ben az önce Tommy Gun'ı artı... <laughs> Ooo, bak tam bu durumdan söz ediyordum. Tommy Gun'ı artı 6'ya basacaktım arkadaşlar. Onunla oynayış videosu çekecektim. Çekemedim. Neden çekemedim? Çünkü materyal yetmedi. Oy! <laughs> 5, 10, 11 tane kuantum susturucu oldu böyle. 5, 5 vardı. 11 tane kuantum susturucu oldu. Destek kasasını açıyoruz. 3 tane altın deste. Altın desteleri açarak sizleri sıkmak istemiyorum. Şu özel materyal kasalarını eritmek istiyorum. Bana demir lazımdı. Ben Tommy Gun'ı artı 6'ya basacaktım. O silahtan çok etkilendim. Bilmiyorum sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız bu sandığı alır mıydınız? Onu da bir söyleyin. Çünkü çok karlı bir sandık bana göre. Coin kasasını en son açmayı düşünüyorum. Çok şükür bütün silahlarımda kuantum susturucu da var. Onu da söylemek istiyorum. Yani kullandığım bütün ana silahlarda kuantum susturucu olduğu için çok da mühim görmüyorum kuantumları artık.
All my friends are heathens, take it slow.
Sınırsız P90. <laughs>
Keşke alaymışım ya. 10 tane alaymışım ama.
Oğlum. <laughs> İşte bu. Bir sınırsız silahı daha elde etmiş olduk arkadaşlar. Budur ya. <laughs> Budur ya. Bugün güzel bir gün geçirmiyordum.
Sen hayatımı güzelleştirdin. Silah güzel değil ama sınırsız ya, sınırsız ya, çıldıracağım ya. <laughs> İşte bu ya. 3 günlük Kar 98 geldi abi. P90 hafif makinalı silahımız da artık sınırsız oldu. Çok güzel oldu. Ben buna çok sevindim arkadaşlar. Bakın karlıymış. Bence almaya değermiş. Sizler de bu fırsat sandığını eğer ki imkanınız varsa kaçırmayın. 3 tane sınırsız nişancı kasası geldi. Zamanında yayında bundan 500 günlük AP çıkarmıştık. Komando kasası geldi. Hadi oğlum. Bir günlük kasa geldi. <laughs> Çöp kasa. Komandoyu açtım abi. 3 günlük M1 Garant. Sınırsız nişancıdan pardon, ben yanlış mı hatırlıyorum? Bir saniye. Evet, yanlış hatırlıyorum, pardon. Başka bir kasaydı o. 500 günlük dedim de bu kasada değildi. 500 günlük AP falan veren bir kasa vardı, onu hatırlayamadım. Bir sınırsız AP göndersen diyorum. 3 günlük DS1 gönderdi. Çok başarılı. Abi ilk defa ben Eylül kasasından sınırsız çıkardım ya. Ben çok mutluyum ya. Çok sevindim bu olaya. Zula Coin kasasından karambite desen istiyorum. Bunu en son açacağım. Bu çok heyecanlı bir kasa. Vazgeçtim senden. Desteleri açalım. Süper Kuantumları açalım. Önce nereden başlayalım? Kuantum Garantileden başladım. Scoot'a <laughs> Kuantum geldi. <laughs> Çok iyi. Abi şimdi hedefim Ejder Kuantum. Grafiti geldi. Şare geldi. Öyle bir silah varmış. Ben Kuantum'u daha çok Ejder olarak istiyorum. Bunlar herhalde sadece grafiti gönderecek bana. Anladım. Bu altın renkli olan, diğeri de koyu renkli olan. Ben bu durumu daha tam çözemedim. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Sadece 8 dakikalık yapmaya çalışırım arkadaşlar. Sizi de sıkıp boğmak istemiyorum. Böyle uzun uzun tutmak istemiyorum. Ne gönderdi? Gaile Quantum Aqua gönderdi. Aqua da güzel bir susturucu. Mesela benim MPT-76'da Mekatronik desen var. Ona da Atlantis desen gelse, Atlantis ön eklenti Quantum gelse mükemmel olacak. DSR 1'e geldi, görüyorsunuz. Yani benim anlatmama gerek yok, görüyorsunuz. Acaba destansıyı sonuna mı açsak ya? Neye geldi? CX4'e geldi. Benim kadar bu kadar şanssız arkadaşlar var mı acaba ya? Heh, altın deste 3 tane vermişti ya, onu da açayım da şey olmasın. Kar 98 alev değiştirici mükemmelsin. Full seyrek 2 yaygın, çok başarılı. Bu şekilde kasalar açıyoruz, desteleri açıyoruz. Görüyorsunuz benim kadar şanslı kimse yok. P90'da bir özelleştirme yapacağım, bakacağım. Çok sevindim ben bu silaha. Hesabımda kaçıncı süresiz olduğunu hatırlamıyorum. Bir tane fazla açtım herhalde. Efsane gönderdi bu arada. M468'e korsan. Başarılı lazer gönderdi. Bari elmas desteği de açayım da ayıp olmasın. Eşit dursun ikisi de. 11-11 dursun. Full map. Hafif makinelere yöneldi. Süper kuantum açsak mı? Zula coin'u mu açsam? Çok kararsız kalıyorum. İkilemli arasında gidip geliyorum sürekli. Hadi Ejder. Ejder ama ya.
Ya <laughs> yapma be. Bana bir tane M400 Ejder gönder. P2000'e Osmanlı Kuantum. Bak bunları ben ilk defa görüyorum. Tamam, bunların kuantum olduğunu biliyorum da hiçbir silahımda yok bunlar. Kullandığım, aktif olarak kullandığım silah da yok. Tar 21'e Kuantum Cehennem gönderdi. Çok kötü gönderiyor. Ben bir sunucumu değiştirmek istiyorum. Bu arada videomuzda beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Onu da hatırlatmak isterim. Düzenli olarak videolara başlayacağım. Yayınlara da başlayacağım. İnternetimi bağlattım. Çeytak M200'e Osmanlı susturucu geldi. Çok kötü oldu bu. İlk güzel başlamıştık. P90 süresiz demiştik. AWP'ye zehir kuantum geldi. AWP'ye kuantum zehir. Kuantum vardı AWP'de ama zehir. Zehri neyle yaparım bilmiyorum. Onu gösteririm, size danışırım. Sizler de yoruma yazın. Ona göre yapalım. Şimdi gelelim asıl konumuza. Zula coin kasası. Benim buradan karambite bir tanecik coin desen çıkarmam lazım. Hadi ya, XP kasası gönderdi. Sağ tarafa düştü ya. Hadi oğlum. 7500 XP. Kankalar gelmiyor. Kullan diyelim. Bir materyal olsun. Materyale ihtiyacım var. Tommy Gun artı 6 yapacağım. 25.000 XP. Arkadaşlar gelmedi ya. Sağlık olsun, ne diyelim artık, yapacak bir şey yok. Üzülmek yerine devam ki diyelim. Şimdi size şunu sormak istiyorum. Zehir bu şekilde duruyor. Buna hangi deseni taksam tatlış durur? Kaba desen istemiyorum. Zehir desen demeyin. Zehiri sevmiyorum. Yani benim sevdiğim yeni yıl deseni var. Ejderhalar adamdır bu arada. Pek de güzel desenlerim yokmuş. Dijital desen varmış bir de. Mesaj geldi. Neyse, sağlık olsun, bunu böyle bırakalım. Ama P90 özelleştirip videoyu öyle bitirmek istiyorum. Şuradan hafif makineliğe gel. Silahım nerede? Heh.
Kız arkadaşım nerede benim?
Ay, ejder desenim varmış. Kuantumum da varmış. Kuantum da varmış bunda. Ejder güzel. Ön eklentiye bak. Atlantis'i beğendim. Böyle bırakacağım. Sizleri seviyorum. Materyal biriktirebilirsem dediğim gibi hemen gidip Tommy Gun'ı artı 6'ya basacağım. Şuradan materyalleri açarak videomu bitireyim. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, eskisi kadar kötü videolar yapmayacağım. Normalde benim kanalda yüklü gizli olarak koyduğum video çok var. Ama onları yayınlamayacağım. Beğenmedim. Gerçekten layık değil ya. Güzel değil. Eski videolarıma bakıyorum, çok daha güzel. Şu ankiler değil. Ben bu konuda elimden geldiğince gayret göstermeye çalışacağım. Canlı yayınlara da başlayacağım. Yayınlarıma ve videolarıma sizi bekliyorum. Kanalımıza abone olarak bana en büyük desteği gösterirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.